Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu da Dreame L kırk Ultra. Ben halihazırda bir Dreame L S on Pro Ultra Heat kullanıcısıyım. Hatta incelemiştim, şuralardan erişebilirsiniz. Kendisinden memnunum, razıyım. Misler gibi kullanıyorum. Ama o videoda anlattığım bir şey vardı. O makine daha pahalı, daha üst segment ürünlerin bir takım temel özelliklerini zaten bünyesinde bulunduruyordu. Fiyat performans açısından gayet tatlı bir noktadaydı. Ama L kırk Ultra, evet, segmentinin ve fiyatının getirdiği bir takım özelliklerden dolayı daha iyi bir robot süpürge. Daha fazla para vereceğiz ama bu özellikler bizim kullanım alışkanlıklarımıza ne kadar uyacak? Veyahut gerçekten ihtiyacımız var mı bu ekstralara? Bunları teker teker anlatacağım. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında linkler olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Bu ürünü Dreame yolladı. Daha doğrusu ben bu makineyi istedim onlardan. Bende bu makine var. Üst segmentiyle kıyaslamak istiyorum. E, sağlar mısınız dedim. Onlar da sağladılar. Sağ olsunlar. Dolayısıyla işbirliği, ama ben size artılarını da eksilerini de bağıra bağıra anlatacağım. Hiç kuşkunuz olmasın. Numara bir, istasyonu. Beyaz renkli, farklı bir renk seçeneği yok. Keşke olsa. Dreame L S on Pro Ultra Heat'e çok benziyor çizgileri. Diğer Dreame modelleri de çok benziyor açıkçası. Kirli ve temiz su tankları var. Bunları ne kadar zamanda bir yeniliyorsunuz, boşaltıyorsunuz? Yani ortam kirliliğine göre değişiyor sonuçta. Ama ben yaklaşık dört beş günde bir en yoğun paspas temizliğinde suyunu boşalttım, yerine su taktım ama aslında bu zahmetten de kurtulabiliyorsunuz. Lakin şöyle bir şey var. Üzerinde girişleri, portları hazır. Bir aparat almanız gerekiyor ve bu aparat Türkiye'de yok. Aparat ne işe yarıyor? Tesisattan temiz suyu çekiyor. Kirli su tankındaki suyu da giderden atıyor. Yani bu işleri biz ne diyorduk? Hani istasyon olunca işler daha otomatize oluyor, değil mi? Şimdi bu otomatizasyonu sağlayan cihaz var, aparat var. Makinenin kendisi destekliyor ama ürün yok. Mesela Dreame'nin bu aparatı kesinlikle ülkemize getirmesi lazım. Bu kapağın altında bir toz torbası var. Toz torbası bulunması zor bir parça değil. Zaten paylaşımlı bir parça. Sarf malzemelerine geliriz. Hemen yanında da bir e, sıvı solüsyon tankı var aslında. Kutusundan bir tane çıkıyor. Yine Dreame'nin yapması gereken şeylerden bir tanesi. O sıvı solüsyon ülkemizde zor bulunuyor. Ve Dreame'nin en güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Otomatik olarak arkadaşlar içerisinden temiz suya çekiyor, makineye koyuyor ve ortamın daha hijyenik ve daha temiz kokmasını sağlıyor aslında. Keşke her markada olsa. Dreame'nin en büyük avantajlarından biri bu. Torbasını ne kadar zamanda bir yeniliyorsunuz veya boşaltıyorsunuz? Valla iki iki buçuk ayda bir açıkçası. Yani makineyle çok uğraşmanızı gerektirmiyor. Tabii ki bakımları var. Altını çevirip robot süpürgenin bir rulosundaki kılı, tüyü, saçı keseceksiniz. Orada bir detay var. İşte torbasını bir kontrol edeceksiniz. Başka bir şeyle çekebilirsiniz, boşaltabilirsiniz veya toptan değiştirebilirsiniz daha kolay olması açısından. İstasyonun en önemli özelliklerinden, en pratik yanlarından biri nedir? İşte L S on Pro Ultra Heat mesela kendi paspaslarını temizleyebiliyor, kurutabiliyor. elli sekiz dereceye kadar yapıyor bunu. L kırk Ultra ise altmış beş dereceye kadar paspasları çıkarıyor. İkisi de gayet güzel kurutuyor.
O ıslak e, paspas kokusunu düşünün arkadaşlar. Evde paspas attınız, bir kenara bıraktınız diyelim. Bet bir koku yayar. Bu makineler düzgün bir şekilde kurutmakla beraber L S on Pro Ultra Heat kendi temizleme ünitesini, yani o paspasların temizlendiği yeri kendi temizleyemiyordu. Paspasları temizliyor ama kendi temizleyemiyordu. Şimdi burada ekstra bir aparat eklemişler. Yani istasyonun kendisini de temizliyor. Siz artık orayı açıp artık suyu dökmek zorunda değilsiniz. Veya oradaki kirliliği almak zorunda değilsiniz. Tabii ki yine arada bir kontrol edin ama artık istasyon da kendini temizleyebiliyor petlerin dışında. Güzel, pratik bir şey. Petlerle alakalı bir diğer özellik de şu: petleri manyetik arkadaşlar. İstediği zaman bu makine petlerini istasyonda bırakabiliyor. Neye göre peki bu çalışıyor? Clean Genius modunu açıyorsunuz uygulamasından ve o yapay zeka ile beraber aslında odalardaki temizlik durumuna göre temizlik yapıyor. Yani burada evet paspasları çok ıslak tutayım. Evet burada çekiş gücü yüksek olması lazım çünkü çok fazla halı var. Ha burada çok fazla halı var diyor mesela. Paspaslarını makinenin üzerinde bırakıyor. L S on Pro Ultra Heat bunu yapamıyordu. Ha paspaslarını zaten içine çekebiliyor bir santim kadar ama yine bazı halılarda tekerlekleri iyice içerisine batacağı için yoğunluğu düşük olanlardan bahsediyorum. Yine sürtebilir ya o paspaslar. Paspaslarını istasyonda bırakıyor. Bunu biliyor çünkü, öğrenebiliyor. Teknik özelliklerine geldiğimizde on bir bin Pascal çekiş gücüne sahip. En çok baktığımız konulardan bir tanesi bu. Ama Pascal tek başına temizlikle alakalı en önemli veri değil arkadaşlar. Altındaki rulo, fırçanın kabiliyetleri, paspasın kabiliyetleri, bunlar genel temizlik deneyimini ve başarımını oluşturuyor aslında. Hem paspas yapsın hem süpürsün dediğinizde süpürme modundaki maksimum ayar kapanıyor. Yüksek ayarı seçebiliyorsunuz. Paspas ayarını, sıvı miktarını yine kendiniz seçebiliyorsunuz. Arada bir fark oluşuyor mu? Evet oluşuyor ama böyle gözle görünür, çok ölçülebilecek bir fark oluşmuyor açıkçası. Evinizde fazlaca halı var. Zaten benim evimde düz yüzey kalmadı halılardan diyorsanız arkadaşlar bu modu açıp arada bir derin temizlik yaptırabilirsiniz. Zaten halı üzerine geldiğinde de otomatik olarak devirini arttırabiliyor. Yani sessiz modunu aldınız mesela. Halıyı hissediyor, görüyor. Diyor ki tamam ben şimdi yüksek ayara geçeyim. Hatta derin temizlik modunu açtığınızda şöyle bir şey oluyor. Makine halının üzerine çıktığında en yüksek devire geçmekle beraber yavaşlıyordu. Bu sefer yavaş yavaş çekmeye, temizlemeye başlıyor. Uygulamasında detaylara geleceğiz. Üzerindeki sensör kurulumuna geldiğimizde ilk dikkat çeken fark aslında LiDAR'ın hemen üstündeki mikrofon kurulumu. L S on Pro Ultra Heat'te de bir mikrofon bulunmakta ama bunun tam üstünde üç tane mikrofon var. Sebebi şu, bu makine evet Siri destekli, evet Google Home Assistant destekli, aynı zamanda Dreame'nin sesli komutları ile beraber çalışabiliyor. Ama İngilizce, yani makine size bildirim veriyor Türkçe olarak, o da çok kırık bir Türkçe. Mesela istasyona dönüyorum diyeceğine iskeleye dönüyorum diyor. Balıkçı mısın sen? <laughs> Ya.
İskeleye dönmeye devam et. Şarj etmeye başla. Otomatik başlatmayı başlat.
Paspas pedlerini temizlemeye başlayın.
Orada yani çok kontrolsüz bırakmışlar belli ki çeviri işini. Mutlaka düzeltilmesi lazım. Ama Dreame'nin sesli kontrolünde de İngilizce konuşursanız, ki bence, bence Türkçe olmalı. Türkiye'de satılıyor bu ürün. Keşke olsa. Diyorsunuz ki mesela OK Dreame, clean up here diyor, here diyor, here diyor, here diyor. Çalıştı bak. Ödümü kopardı. <laughs> Gördün mü beni?
Okay Dreame.
I'm here.
Return to the base.
Okay, heading back to charge.
Az önceki gibi seslenip bir takım görevler verebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki clean up here mesela, buraları bir temizle. Sizi görürse makine eğer kamerası üzerinden yanınıza gelip etraf bölgeyi bir temizliyor. Ama görmesi lazım. Önünde bir kutu vardır veya sizi göremeyeceğiniz bir açıdadır. Göremeyince şey diyor, bulamadım seni. Bu çok kullanışlı değil ama kullanışlı tarafı şu. Diyorsunuz ki salonu temizle İngilizce bir şekilde. Mutfağı temizle diyorsunuz İngilizce bir şekilde. Veyahut ben evcil hayvanlarım için bir bölge belirlemiştim. Git oraları bir temizle. Kedinin kumu vesairesi vardır. Orada hep işte ayaklarından, patilerinden tozları sağa sola atıyorlar ya. Gidip orayı temizleyebiliyor. Bunu komutlarla yapıyor ve komut alma konusunda da bir sıkıntı yok. Yani düzgün bir şekilde söylediğiniz sürece, yani ben evin bir ucundayım, makine evin diğer ucunda, vallahi algılıyor güzel bir şekilde. O yüzden burada bir sürü mikrofon var. Altında lidar sistemi var. Yani lazer sistemi düzgün bir şekilde uzaklık yakınlık ölçümü yapabiliyor. Düzgün bir haritalama çıkarabiliyor. Uygulamasını girip ilk eşleştirmeyi yaptıktan sonra, ki çok kolay bir şekilde yapılıyor. Diyorsunuz ki hızlı bir şekilde bir tara bakalım bu evi. Hızlı bir şekilde tarıyor. beş ila yedi dakika içerisinde yetmiş üç metrekarelik evin otuz beş metrekarelik temizlenebilir yüzeyini hemen hemen yedi dakikada haritalayabildi. Sorun çıkarmadı. Odaları da güzel ayırdı. Ben sadece bir odayı birazcık daha koridordan ayırdım gibi bir durum oldu. Kamerası da yüzden fazla objeyi tanıyabiliyor ve bunları es geçebiliyor aslında. Yerde kutu kola var. Yerde çorap var. Yerde diyelim ki kediniz biraz hastalandı. Yere artığını bıraktı. Bunu görüyor ve yanından geçip gidiyor. Ve bunları haritada işaretleyebiliyor aslında. Bak burada şöyle bir karışıklık var. Burada şöyle bir kablo yığını var. Bak ben burada sıkıntı yaşarım. Burada şöyle bir şey var. Bunları topla bak. Burayı temizleyemedim şeklinde bildirimler veriyor. Bayağı yapay zeka işliyor ve yüzden fazla objeyi tanıyabiliyor dediğim gibi. L S on Pro Ultra Heat'te ise elliden fazla objeyi tanıyabiliyordu. Burada bir geliştirme var. Yani algoritmasını ve yonga setini belli ki değiştirmişler. Özetle sensör kurulumu üst segmente yakışır bir kurulum. Lidar var, kamera var, sesli kontrol var. L S on Pro Ultra Heat'e göre özellikle sesli kontrolle farklılaşıyor. Dreame'nin uygulaması bir hub görevi görüyor aslında. Bir diğer Dreame Robot süpürgede aynı arayüz üzerinde çalışıyor. İçerisine girip özelliklerine baktığınızda ayrışıyorlar. Buradan robot süpürgeyi başlatabilirim, istasyonu yollayabilirim, kamerasını görüntüleyebilirim veyahut ana ekranıma ben widgetler ekleyebilirim. Yani telefonun kendi arayüzüne, ki faydalı oluyor hızlı erişim için.
Sonrasında uygulamaya girdiğimde üç boyutlu harita var arkadaşlar. Evet, bu benim evimin haritası. Sadece robot süpürgenin yönü biraz tuhaf olmuş ama evimi güzel bir şekilde çizmiş. Evet, bu benim halım. üç boyutlu ekranda bunu görebilmek gerçekten çok hoş. Ve şey diyebiliyorsunuz halıyı seçip. Ya burada paspaslarını çıkarsan, yani bir santim kaldırabiliyorsun paspasları belki ama ben görüyorum sürünüyor oraya dediğinizde, ki benim halımda da süründü açıkçası. E, çünkü tekerlekler içerisinde biraz fazla battı. Ve paspaslarını kaldırıp oraya gidiyor. Orayı öyle süpürüyor. E, o ıslak pedleri halıya sürmüyor. Vallahi hoşuma gitmedi değil ama her yeri fayans olarak işaretledi. Benim evimde yani bir sürü parke de var. Fayans da var. Koridorların fayans. Ve işte tabii banyoyu haritalamadığım için orayı, koridoru biraz daha geniş çizmiş vesaire. Yani ahşapsa ahşap, parke ise parke, onları da gösterebilse çok güzel olurmuş. Oda temizliği yapabiliyorsunuz. İşte süpürdükten sonra paspaslasın, süpürsün paspaslasın, sadece süpür veya paspaslasın. Emiş gücünü ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi maksimum modu ya bu. Diyorsunuz ki sadece süpür. Bu sefer Max Plus açılıyor ve en yüksek seviyede bunu yapıyor. Aynı zamanda rotasını ayarlayabiliyorsunuz. Ya hızlı hızlı süpür geç, o kadar ağır bir kiri yok zaten diyebilirsiniz veya, veya standart e, rotada e, gitmesini sağlayabilirsiniz. Veyahut Clean Genius'ı bırakıyorsunuz. Bu da yapay zekası ile beraber odanın neresinde ne kadar kir var, ne kadar eşya var, girinti çıkıntı, işte şurada şu kadar halı, şurada şu kadar fayans, parke. Yüzeye göre temizlik yapıyor. Halıya çıktığında zaten devir arttırıyor da orada ne kadar kirlilik bellediyse kamerasıyla beraber, çünkü kirliliği görüp ona göre onun üzerinde daha fazla temizlik de yapabiliyor. Bazen gimmick dediğimiz şeyler vardır. Kağıt üzerinde özellik gibi gözükür ama reel, realde yani gerçek dünyada çok bir numarası yoktur. Bu makinede özellik olarak anlatılan şeylerin yüzde doksan dokuzu gerçek dünyada da bir özellik ehemmiyeti, özelliği taşıyor yani. Dolayısıyla bence Clean Genius modunu açıp makineye evinizi öğretin. Hatta tabii ki özelleştirebilirsiniz. Süpür ve paspasla dedim. Maksimum seviyede olsun. Nemlilik seviyesini otuz ikiye ayarladım. Arada bir e, paspaslarını yıka diyorum mesela. on sekiz metrekarede bir gidip paspaslarını yıkıyor. Ve bu şekilde temizlik yapabiliyorum. Döngüsünü de şey yapabiliyorum. Yani iki defa süpürgele abi. Bunu yapabilirim. Üç defa süpürgele abi. <laughs> O kadar kirliyse ev üç defa her defasında başlatmanıza gerek kalmadan temizleyip geliyor. Ayarlara geldiğimde temizlik geçmişini görebiliyorum. Makineyi ben birkaç defa sıfırladım güncellemesini yaptıktan sonra. Planlanmış temizleme yapabiliyorsunuz. Yani evden çıktıktan sonraki saatlerinizde mesela otomatik olarak temizlemesini sağlıyorsunuz. Halı ayarlarına geldiğimizde hani paspası bıraksın, bırakmasın istasyonda gibi ayarları seçebiliyorsunuz. Süpür ve paspasla kaçın diyebiliyorsunuz. Yani halı gördün ya abi, kenarlarından geçebiliyorsan geç. E, halıları sonra süpürürüz de deme şansınız var. Veya önce halıları temizletebiliyorsunuz. Halıda güçlü çalışsın, yoğun halı temizleme yapsın, yavaşlayıp temizlesin. Yanaşma noktası ayarlarını şöyle yaptım. Otomatik deterjan eklesin dedim tankından. Otomatik yıkama yapsın, sakın bunu kapamayın. Kokar yoksa petleriniz kötü olur valla. Yıkama ayarları, yani petleri yıkama ayarı, onu çok derin ayara aldım. En yüksek ayarda yıkasın. Bunu zaten düşürdüğünüzde Elektrik tasarrufu yapmış oluyorsunuz. Mümkün olduğunca yüksek ayarda olsun. Dolgu ışığı diye bir ayar var. Bu zaten otomatik açık geliyor ama meselesi şu: kameranın üzerinde bir led aydınlatma var. Karanlık bir ortama girdiğinde burada da aslında obje tanıması yapabiliyor. Bu çok değerli. L S on Pro Ultra'da böyle bir ışık yok. Yerini bulma konusunda sıkıntı yaşamıyor zaten. Çünkü lidar var. Işık olsun olmasın lidar çalışır, lazerdir yani. Ama orada da karanlıkta da obje tanısın diye üzerine koydukları ışık bence faydalı. L S on Pro, Pro Ultra Heat'te de olabilirmiş. Bir tane led aydınlatma yani koyulabilirmiş. Bunu özellik olarak üst modellere saklamaları çok hoşuma gitmedi. Ama L kırk Ultra'da var mı? Var. Gerçek dünyadaki test sonuçlarına geldiğimizde birkaç haftadır makineyi kullanıyorum ve gördüğüm şey şu. L S on Pro Ultra Heat'te de olduğu gibi yedi bin Pascal'dır o makine. Düz yüzey temizliği çok güzel. Yani evin içerisinde ya şuraya girmedi, buradan çıkmadı dediğim durumlarla karşılaşmadım. Çok sağa sola takılmadı, ona göre bir ortam oluşturuyorsunuz zaten. Yani biraz daha yüksek mobilyalar koyuyorsunuz ortama ki daha rahat altına girebilsin diye. Karşılaştığım tek sıkıntı şu. Bu makine üzerindeki mikrofon kurulumunun olduğu plaka ile beraber bir tık daha yüksek. L S on Pro Ultra Heat mutfak mobilyalarımın altına girebilirken bu milim farkla beraber giremiyor. Ha, giyinme dolabımın altına girebildi, koltuğumun, yatağımın altına girebildi. Bunda sıkıntı yok ama o milim farktan dolayı mutfak mobilyamın altına giremedi bu makine. Girdiğinde de ışığı açıyor. Karanlık ya orası. Işığı açıyor, daha düzgün bir tanımlama yapıyor. Kaçması gereken bir şey varsa orada ondan kaçıyor. Benim koltuğumun altında kablolar var mesela. Onu gördü, baktım yanından böyle kıyım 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 temizleyebildiği yer kadar temizledi. Evin odalarının çeşitli bölgelerine çeşitli kirler bıraktım. Böyle kalın parçacıklı şeyler bıraktım. Bunları ne kadar iyi temizledi? Güzel temizledi. L S on Pro Ultra Heat'te de olduğu gibi düz yüzeydeki temizliği tekrarlıyorum. Çok güzel. Benim arada gördüğüm fark L kırk Ultra'da ha bak bu iyiymiş dediğim, paspasları daha sulu çalışıyor. Daha fazla ıslatarak temizlik yapıyor. Genel olarak hani düz yüzeydeki o ince tozu temizlemek için biz paspas kullanırız ya. Yani ne kadar üzerinden süpürsen süpür, o ince toz yapışmıştır yere. L S on Pro Ultra Heat'ten de memnundum. Çok güzel o ince tozu alıyordu. İstasyondan çıkardığım suyu görünce diyordum ki ya iyi ki abi. Yani paspası döner yapıda ve iyi çalışan paspasını makine almışım dedirttiriyordu. E bu da aynı şekilde aynı şeyi dedirttiriyor. Halı üzerinde yaptığım testlerde ise her zaman çok bir fark görmemekle beraber bir miktar daha ben haznesinden halı hava alabildiğimi gördüm. Yani bunu ölçmek zor. Her halıda farklılık gösterecektir zaten. Ama benimkisi yeterince yüksek dansiteli. Yine de içerisine birazcık daha tekerleklerin gömülebileceği bir halı. Halının üzerine çıkarken bir sıkıntı yok. Eşiklerin üzerine çıkma konusunda da bir sıkıntısı yok. Öyle dağları tırmanan makinelerden değil, bacaklarını yükselten yapıda şeylerden değil ama tırmanma konusunda da bir sıkıntı yaşamıyor. Veyahut fayanslarda bazı makinelerin mesela ayakları kayar. Diyelim ki bir yeri süpürmüş, ıslaklık kalmış, tek bir, tekrar bir oradan geçecek, istasyona gidecek mesela. Ayakları kayan makineler oluyor. Bunun ayakları kaymadı da güzel bir lastikte seçmişler. Sonrasında yanındaki şu fırça.
Şimdi bu L S on Pro Ultra Heat'e göre güzel bir avantaj sağlıyor. Neden? Benim evin her yerinde kenar köşe var. Çoğu evde de olduğu gibi ama benim yani çok fazla girinti çıkıntı ve mobilya var. Dolayısıyla bunların böyle köşelerine geldiğinde şu köşeyi düşünün, doksan derece açı. Şimdi L S on Pro Ultra Heat de mümkün olduğunca uzanıyor oraya aslında. Fırça bir şekilde değiyor ama bu direkt sokuyor oradan böyle çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Ne varsa kıl tüy yün alıp götürüyor. Bu rulonun bıçaklı olanını alabiliyorsunuz. Evinizde evcil hayvan olduğunda kıllar, tüyler dolanıyor. Sizin kılınız tüyünüz de dolanabilir. Bunları da bir kesip temizlemeniz gerekiyor yani rulo düzgün çalışsın diye. Onu kesen rulo yapmışlar. Kullanım süresi ve menziline geldiğimizde Dreame diyor ki iki yüz dakika boyunca hizmet verir e ama sessiz modda küçük yazılarla yazmışlar. Ben kendi gerçek dünya testimi yaptım. yetmiş üç metrekarelik evin otuz beş otuz sekiz metrekarelik temizlenebilir alanını en yüksek devir ayarında ve en yüksek paspas ayarında hani temizlediğimde yüzde yirmi beş civarı güç tüketti. E bu da ne demek oluyor aslında? Temizlenebilir alanı yüz yirmi yüz otuz metrekare civarı olan bir evi rahatlıkla tek şarjla beraber temizleyebilir. Yani o evin de zaten brütünün iki yüz iki yüz yirmi metrekare olduğunu düşünürsek eğer güzel bir temizleme alanı. Diyelim ki yarıda kaldım. Zaten şarj istasyonuna dönüp yeterince şarj edip o geri kalan alanı da gidip temizleyip dönüyor. Ve tekrarlıyorum, uygulamasındaki yoğun olmayan saatlerde şarj et özelliğini açtığınızda gün içerisinde temizlik yapıyorsunuz ve istasyonuna döndüğünde yüzde sekseni yüzde yüze, yüzde doksanı yüzde yüze doldurmaya çalışmıyor. Bataryanızı yormuyor yani. Bu sayede daha uzun süre kullanıyorsunuz batarya sağlığını korumak açısından. Videonun sonuna geldiğimizde Dreame L kırk Ultra. Bu makineyi beğendim ben. L S on Pro Ultra Heat kullanıcısı olarak kendi makinemden memnunum. Yani gayet güzel çalışıyor. Ama ne özellikler getiriyor birazcık daha para harcadığınız robot süpürgeye? Şu çıkarılabilir fırça olayı güzel olmuş. Daha fazla temizlik sağlıyor genel toplamda. Birazcık daha bir şeylerin altına girebildiği için. Önündeki L E D aydınlatma karanlık ortamda daha fazla şeyden kaçınmasını sağlıyor. Yani daha az düzenleme ihtiyacı hissediyorsunuz evde. Sonrasında istasyonun pedleri, evet yani ikisinde de temizlik var ama istasyon da kendini temizleyebiliyor. Bu daha otomatize bir ortam oluşturmuş oluyor. Benim özellikle gördüğüm avantajlar bunlar. Sesli komutu ben özellikle kullanmadım İngilizce olduğu için. Yani ben mütercim tercümanım aslında, kullanabilirim. Ama Türkçe olana kadar çok aktif bir şekilde kullanacağımızı sanmamakla beraber eğer İngilizce kullanırım anlatırım diyorsanız vallahi sesli kontrol var. E, Siri desteği de var. Bunlar da önemli avantajlar sayılabilir. Böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz. Açıklama kısmında linkleri olacak. Güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Dreame'den rica ettiğim makineyi sağladılar. Bu yüzden yani Dreame yolladığı için işbirliği yazıyorum. Ama artılarını da eksilerini de ben sizlere anlattım arkadaşlar. Tercih, karar sizin. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Instagram hesabım üzerinden erişin. Mümkün olduğunca bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.